Belli de olmaz, yine temkinli olun abi. Aha, paraşüt açıldı.
Çatıda adamlar var. 2-3 kişi var orada.
Benim burada. Vallahi paraşüt sesini duydum da adam duymadım abi ya. Ben sensindir diye şey yaptım ama. Aa, dibimde. Baygınlığı çektim de bot herhalde.
O bot. O yan binada var adam. Hı hı, içerim zaten.
Ona la bir tane sıktım, öldü denizde. Geldi abi şurada bir yerde.
Marked a location.
Gördüm.
Marked a location.
İkisi de yedi biraz.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
Hoppa.
Bir düştü. Alacağım abi seni, acele etme.
Burada adam burada.
Nerede?
Senin binandayım. Bekle, geliyorum sana. Alt katındayım şu an. Çatıda mıydın?
Gördüm abi adamı. İneceğim abi sana, acele etme.
Gitmek üzereyim.
Geliyorum abi, neredesin?
Üst kattayım. Geliyor sana doğru. Allah.
Vallahi geldim, son anda geldi. O baygınlarını tutar abi büyük ihtimal.
Son anda. Aynen. Kit, bandaj bir şeyin var mı?
O canı az, uğraşlayamaz.
Hiçbir şeyim yok.
Var abi. Acele etme abi sen. Bunlardan ikisi herhalde öldü gibime geldi. Ve bot taklidi yapıyor herhalde ya. Gördüm.
Marked a location.
Aynı yerde.
Biri sağa geçti.
Birini düşürdüm.
Baygın mı abi o?
Birini düşürdüm. Biri daha var burada.
Bekle abi, beraber oynayalım. Oyna abi, baygın neredeydi?
Gel gel gel, yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Oyna.
Sol, burada da biri var. Karşıda da biri var. Karşıda sahilde biri var bak. Hemen karşı sahilde biri var.
Marked a location.
İşaret. Lan enerjilerin hepsini sana mı attım?
Dur.
Önümüzdeki evde abi herhalde.
Al bak yanda.
İkisi de aynen orada.
Enerjiyi bıraktım yanına.
Marked a location.
Aynen aynen. Birini çekebiliyor musun?
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Çektim abi.
Çektim onu.
Çok güzel.
Marked a
Öbürü de burada.
Alt katta biri,
Gel
location.
alt katta.
oynayalım abi.
Alt katta. Biri sahilde ama.
Arkanda abi.
Hayırdır kardeş? Sen nere?
Kime şakıl yapıyorsunuz he?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Haydi.
Dikey baktım da bulamadım.
Uzak değil de.
Artık bulduğumdan alacağız. Ya, o alan bir şey yapmaz da. Yani dikey bulsak en azından iyi olur.
Bakıyorum dikey de.
Neyse ufaktan çıkalım ya. Yani şurada bir kit var. Çantada yer yok. Bir tane kit basam da onu alam.
Adam gördüm.
Yönünü işaretle sık abi. Ben geliyorum arkadan. Vurabiliyorsan vur.
Marked a location.
Güzel. Hep bot herhalde değil mi?
Bilmiyorum ki. Büyük ihtimal bottur zaten de.
<coughs> Abi bu ne yapıyor? Bizi paso alana koşturuyor ya. Aha.
Burada adam.
Sağda biri sana mı sıkıyor abi? Evlerden mi sıktı o?
Yok yok burada. Şurada adam.
Marked a location.
Taşta mı? Bana atıyor da nereden atıyor?
İşaretimde.
Aynen dediğin yerde. Gördüm gördüm.
Marked a location.
Arkaya kaçtı.
Marked a location.
Buradan da biri geldi. Herifin yerini mi bakıyorsun Furkan?
Önümde abi, önümde. Sıkıştı kaldı orada.
Nerede bir işaret var mı?
Marked a location.
Kulübede abi.
I got supplies.
Ha, dur ben de sola geçeyim. Ben de soldan bakayım ona.
Ya ne sabırlıymış ya.
I got supplies.
Şurada.
Nerede?
Önümdeki kubbede abi.
Hangi kubbe ya?
Dalıyorum ben ya, sıkıldım.
Kulübede mi kubbede mi?
Kulübe abi kulübe. Bak önümde senin görmen lazım.
Yumrukla yumrukla.
Sana diyorum ya abi kulübede, sen o adamı nasıl görmedin orada?
Görmedim onu ya.
Geberir o ya. Abi adamı sana çıkarttım bak. O değil, bu yoldaş bizim yerimizi de belli ediyor ya.
Yok yok. Yoldaş şey yapmıyor.
Hoppa bana sıkıyor. Bir
Nereden sıktı o?
Aldım ikisini de.
Helal sana be. Ellerine sağlık.
Dibime girdiler çakallar.
<laughs>
We are number one.
Yer miyiz lan diyor biz bu numaraları.